Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Sizlerin niyetine kapattım arkadaşlar. Sizlerin niyetini açacağım. Bakalım bugün sizlerle izleyenlerimi neler bekliyor. Sizler niyetinizi, dileğinizi tutun. Bütün hayrına olacak. Genel bir kahve falı olacak sizlerle izleyenlerim. Videomu sonuna kadar izleyip uyanları kabul edip uymayanları da kabul etmeden evrene yollamanızı rica ediyorum sizlerle izleyenlerim. Her gün düzenli olarak baktığım videolarda e, aramıza yeni katılan arkadaşlarım olduğunu görüyorum. Güzel yorumlarınızla beni yalnız bırakmayan arkadaşlarım olduğunu görüyorum. Beğenileriyle beni yalnız bırakmayan arkadaşlarım olduğunu görüyorum. Hepinize buradan arkadaşlar saygılarımı, sevgilerimi yolluyorum. Büyüklerime böyle son derece saygılarımı, sevgilerimi yolluyorum. Küçüklerimi de böyle o güzel yanaklarından öpüyorum arkadaşlar. Bütünün hayrına olsun. Aramıza yeni katılmak isteyen izleyenlerimiz de varsa eğer abone ol butonunu tıklayarak kanalımı yakından takipte kalabilirler. Abonelikler de ücretsiz arkadaşlar. Zil sesini de açarsanız her gün düzenli olarak attığım videoları takip etme kolaylığı sağlamış olursunuz siz değerli izleyenlerim. Sizler niyetinizi, dilinizi tuttuysanız ben de hiç e, şey yapmadan e, neyse haliniz o çıksın falınız arkadaşlar. Şöyle bir yapalım. Bugün biraz farklı bakmak istiyorum size. Neyse haliniz o çıksın falınız. Hoppa. Oh mis. Tam istediğim gibi oldu. Şöyle bir dursun arkadaşlar. Şöyle bir alalım. Şöyle bir gösterelim. Beddua eden bir bayan var. Öncelikle şöyle bir gösterelim. Yani bu bayan biraz e, karşısındaki kişiye beddua etmiş ama karşısındaki kişi biraz e, bazı kişilerin etkisinde kalmış arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Şöyle bir gösterdikten sonra biraz para harcamalarınız olacak arkadaşlar. Elinizden böyle ufak tefek e, harcamalar çıkabilir. E, bir gözyaşınız var yakın zamanda e, gözünüzden akacak. Hatta ben vakitte verebilirim arkadaşlar. E, T isimli biri ya da Y olabilir ismin içinde. E, S harfi de olabilir arkadaşlar. Bu üç harfi e, bir erkek kişiden böyle e, canı sıkılacak arkadaşlar. Bakın gözyaşı da akıyor. Ama yani temiz temiz gibi görünüyor. Hakkınızda hayırlısı olsun siz değerli izleyenlerim. Güzel bir kısmetiniz var. Elini size doğru uzatmış. Hatta böyle size teklif sunan, ellerinizi tutmaya çalışan birisi gözüküyor. Yani böyle bir beşli bir tarih var. Beş hafta içerisinde olabilir siz değerli izleyenlerim. Ee, bakalım şöyle. Size gelecek bir teklif görünüyor. Açık tenli, kumral bir erkek kalabalığın içinde çıkmış arkadaşlar. E, bayan da biraz böyle sarışına yakın gözüküyor ama e, ince böyle yüz hatları, hafif de böyle dudakları belirgin, gülüşü gözüküyor siz değerli izleyenlerim. Burada belirgin bir dudak yapısı var. Güzel de bir suratı çıkmış. S Ş ya da S harfi çıkıyor. Bir de L harfi çıkmış ama adında ya da soyadında diyebilirim. Yani gelecek bir nasibiniz var. Sanki böyle bir elinizi tuttuğu andan itibaren de böyle uzun vadede gidecek. Ama bunun verisi, birisinin vesile olacağını hissediyorum. Gireceğiniz bir ortamda ya belki bir arkadaşınız, belki bir arkadaşınızın, belki bir yakınınızın da aracı olacağı. Ciddiye alın arkadaşlar, bekar olanlar ve şu aralarda böyle biraz kendinizi böyle sorgulayacaksınız. Yalnız kalmak düşüncesi olabilir arkadaşlar. Ya da böyle birisi kendisini kapatmış ama konuşmak istemiyordur. Ya da böyle üzerine gitseniz sanki böyle sessiz sedasız bir kenarda bekleyecek birisi var. Burada köşede çıkmış. Ee, belki aileden birisi olabilir siz değerli izleyenlerim. Olabilir. Ee, kafaya çok fazla takan birisi olarak hissettim. Yani üzerine gittikçe sanki böyle hırçınlaşabilir. E, huzursuzluk çıkarabilir. Kendi haline bırakın. Mevzuyu da fazla büyütmeyin. Ee, onunla alakalı e, üzerine gitmemeniz gereken bir dönem diyebilirim. Kısa vadeli bir küslük ya da yüzleşme de olabilir. A, H, E harfleri var. Bir de İ harfi çıkmış ama duyguları biraz çıkmış. E, duyguları da karışık birine benziyor. Bu aralar iki tane paranız var dışarıdan gelecek. Ama böyle gelecek ama e, sizi biraz böyle yoran bir para diyebilirim. Almakta ya da e, sanki böyle üstüne düşerek de halledeceğiniz bir paraya benziyor. Maaş dışında bir gelir ya da e, bir durum olabilir. Başka şöyle bakıyorum. İkinci bir şans gözüküyor arkadaşlar. Birine sanki böyle bir ikinci şansı vereceksiniz. İki aşamalı bir durum olabilir. Ee, size gelecek bir ikinci teklif diyebilirim. Ya da böyle iki kere gelecek aynı kişinin durumu da olabilir. Bir şans çıkmış ama bir fırsatı da böyle hızlı bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Çünkü böyle bir daha gelmeyebilir. Yani şu an ok işareti gözüküyor. Ee, ama değişime hazır olun. Bir de burada haneyle ilgili e, bir değişme ya da böyle eşya çıkartacağınız bir durum söz konusu olacak. Ya da parası, parasız olan bir şey de olabilir. Evden onu atacaksınız. Yerine başka bir şey koyacaksınız. Ama böyle güzel bir denge var. Konuştuğunuz sözcükleri de bu aralar biraz seçerek de konuşun arkadaşlar. Yanlış anlaşılmalara çok açık olabilirsiniz. Ya da böyle istemeden de olsa biraz kırgınlık yaratabilirsiniz. Bulunduğunuz ortamdaki kişilerle bağlantılı olarak gözüküyor. Bakalım. Biraz da tabağımıza bakalım.
Bir işi sonuna kadar yapacaksınız arkadaşlar. Kafaya takmışsınız, ben bunu yapacağım, Ee, sonuna kadar gideceğim diyorsunuz. Elinizde bir bayrak var, başarı çıktı. Şapkalı bir erkek gözüküyor arkadaşlar. Böyle polislik olabilir, e, askeriye durumlar olabilir. Sınava girecek birisi ya da böyle yakınlarınızdan birisinin böyle uğurlama durumu da olabilir. Askerlikle alakalı. Ee, bir de böyle e, burada arkadaşlar bir yüzük halkası da çıkmış. Yani böyle gözden geçireceğiniz bir şeyler var. Böyle birinin evliliği hanenizden, yakınlarınızdan birinin evlilikle alakalı sıkıntılı bir süreci olabilir. Ya da fazla bir karşılıklı böyle inatlaşma ya da zıtlaşma dönemi yaşanmış diyebilirim arkadaşlar. Ya da yaşanacaktır. Çünkü bir el var burada. Sanki böyle birisi sizin durdurmaya çalışacak. Bu eli siz uzatacaksınız. Yani böyle olaya müdahale edebilirsiniz. Fikir ayrılıkları çıkmış. Bunu da söylemek istiyorum. Bir altı rakam var burada arkadaşlar. Bir üç rakam çok net çıkmış. Arkadaşlar üçü üç ile altı, yani otuz altı yaş olabilir arkadaşlar ya da altmış üç doğumlu izleyenlerim olur siz değerli izleyenlerim. Bunun burada bir bel ağrısıyla ya da diz ağrısı arasında gidip geliyorum ama şöyle de durmuş, böyle iki dizini de tutmuş. Hem bel ağrısı yaşayan hem de altı ile üç otuz altı yaşlarında olabilir, altmış üç doğumlu olabilir arkadaşlar. İsmin içinde yalnız çok net bir şekilde söylemeliyim ki U, H, N harfleri bulunduran, bir de M harfi bulunan izleyenlerim özellikle e, bu ağrıları yaşayabilir. Bu aralar bu ağrılardan muzdarip olur, olabilir siz değerli izleyen. Bu aralar bu ara biraz rahatsız edebilir. Bakalım başka neler söyleyebilirim. Çok yakın zamanda böyle hayatınızı temelinden böyle çok alt noktadan böyle etkileyecek bir durum gözüküyor arkadaşlar. Burada sizi böyle aslında güçleniyor olarak görüyorum ve güneş çıkmış arkadaşlar. Tepenizde bir güneş var. Yani burada böyle büyük bir gelişme olacak. Hem de böyle mutluluğunuz olacak, akabinde sevinciniz çıkmış. Ve şurada bir sanki bir şeylerin böyle etkisinde kaldığınız bir konu hakkında haklılığınız ya da böyle sanki böyle savaşınız çıkmış ama kendinizi kanıtlamak istediğinizi görüyorum. Ve sıkıntılı bir kalp var siz değerli izleyenlerim. Yani burada böyle bir konu hakkında ya da yaşadığınız böyle iki hafta içerisinde bir durum, vaziyet olabilir. Kalbiniz, içiniz çok sıkılmış ve sanki Bir şeyler böyle sizin yolunuzu kapatmış arkadaşlar. Bunu böyle bu konu hakkında böyle çok derin ve düşünceli de gözüküyorsunuz ama bu sıkıntılı kalp de ağlayacak arkadaşlar. Belirgin iki tane A harfi var isminde ya da soyadında iki A harfi olan bir kişiden de dil gelecek ve sürpriz bir haberinde sevinci de çıkmış. Ben burada böyle e, çok böyle evcil birisi olarak görüyorum. Siz değerli izleyenlerim, çok net gözüküyor ama burada sizi destekleyecek ya da güç verecek olarak çıkmış. Yani hayatınızın önümüzdeki günlerde e, büyük bir değişime açık olacağını gösteriyor. Yalnız burada arkadaşlar e, sanki böyle stres yaşadığınız ve gerildiğinizi görüyorum. Birine böyle kendinizi anlatıp ifade edememişsiniz. Çok böyle arada e, inatlaşma ya da böyle ego savaşı yaşanmış. Karşı tarafın düşünceleri, kaygılar arkadaşlar. Burada aslında böyle iki kişi arasında kalmış ve sanki böyle bir şeyleri bir yol tutturamamış birisi var. Arada çünkü çok fazla güç savaşı görünüyor. Ee, yani bir taraf başka bir e, sanki kendi tarafına çekmeye çalışıyor. Diğer taraf sizsiniz. Burada böyle arada kalmış e, ve kafası çok karışık birisi olarak görünüyor arkadaşlar. İkileme düşmüş biri var. E, İ ya da I harfi gözüküyor siz değerli izleyenlerim. H harfi yine çıkmış isminde ya da soy isminde. E, yalnız e, çok karamsar ve e, negatif düşünceler içerisinde, üzerinde bir ağırlık bir ve şu an içerisinde de arkadaşlar bir baskı gözüküyor. Bir baskı, başka şeyler onu tetiklemiş, size karşı istediği gibi bir konuşma e, ya da böyle durum içerisine girememiş birisi olarak görünüyor siz değerli izleyenlerim. E, Bu kişi böyle e, yalnız arkadaşlar bildiğini okuyacak ve e, sizinle alakalı böyle yakında düşüncelerinde aslında böyle çok temiz, art niyetsiz görünüyor, zeki buluyor sizi e, ve güçlü de görünüyorsunuz aslında. Ama e, bir türlü böyle adını koyamadığınız ya da netleştiremediğiniz bir görebiliyorum. İkilemler çok fazla var e, ve bu kişi aslında karar vermekte çok zorlanıyor. E, şu anki durumundan pek hoşnut da değil. Önünde bir taş, bir engel var. Sanki böyle atlatamadığı ya da aşamadığı bir konu var. Belki kafası çok karışık arkadaşlar. Bu engelleri aşacak ama şu an içerisinde de böyle sanki size de bir türlü güvenemiyor ya da güven veremiyor olabilir. Çünkü arada yansıyan bir zorluklar var. Ama iki tane görüşmeniz gözüküyor. Peş peşe bir konuşma ve yüz yüze gelme durumunuzda yaşanacak arkadaşlarım. Atlatacaksınız. Burada böyle karşı taraftan da bir rahatlatacak bir gelişme gözüküyor arkadaşlar. Bir hafta içerisinde olayınız çözülebilir. Kocaman bir balığınız var e, ve hanenize gelecek. Çok mücadele ettiniz ya da böyle uğraştığınız bir para, e, sizin bayağı bir emeğiniz çıkmış arkadaşlarım. Belki hakkınız yenmiş olabilir ya da e, bir toplanmış büyük de bir kısmetli olarak da çıkıyor. E, bayağıdır da bir uğraşıyorsunuz ama hakkınızı bir türlü alamadığınızı ya da böyle e, mücadele ediyorsunuz ama e, sanki böyle bir takım engellerle de uğraşmışsınız ama artık dağılacak ve şu an içinde artık sonuca doğru gidiyorsunuz. Buradaki paranın hanenize size gelişi çok net olarak çıkmış ve doğru bir karar alacaksınız bu parayla alakalı arkadaşlar. Sizin önünüzde bir engel kalmayacak, yakın zamanda çözülmeye başlayacak ve burada birisinin nasihatı ya da sözü dinlenecek gibi gözüküyor. Yani hafiften de iri yapılı büyük, esmer tenli birisinin de yardımını göreceksiniz ama yani işinizde de sanki böyle bir rahatlama da söz konusu olabilir. Aydınlatacak ya da böyle size vereceği destekten de arkadaşlar güç alacaksınız. Kocaman bir K harfi var adının içinde ve kalbi çok temiz, iyi, iyi niyetli birisi olarak çıkmış arkadaşlar. Çok acele ve telaşlı bir yapıya sahipsiniz şu aralar. Her konuda acele ediyorsunuz. Bir an önce böyle sanki yoluna girsin diye uğraştığınız ve telaşlı bir duruma düştüğünüzü görüyorum arkadaşlar. Kafanızda böyle iki tane sıkıntı çıkmış arkadaşlar. Sizi sıkan ya da yaşadığınız üst üste iki olay var. Ve böyle içiniz paramparça olmuş, dağılmışsınız. Aslında beklediğiniz kişiyle alakalı da hüzünlü bir böyle bir durum içerisine girdiğinizi görüyorum. Sanki olmayacağını ya da gelmeyeceğini düşündüğünüz birisi var. Belki böyle adını koymadığınız, yakın zamanda böyle netleşemediğiniz birisi olabilir. Bir mesafe girmiş. Burada böyle giren mesafeden ötürü de çok uzun bir süreç olarak da görmüyorum arkadaşlar. Şöyle bir düşündüğünüz kişinin aslında bu kişinin de böyle araya mesafe sokması ya da gerilim yaşamanız ya da böyle bir türlü konuşamadığınız bir süreç olabilir. Ama çözülecek, bu aradan çıkacak bir mesafe olarak gözüküyor. Telefon ve arkadaşlar burada birisiyle alakalı bir görüşme sağlayacaksınız. Bir telefona birinin arkasından belki size ulaştıracak ya da yakınlaştıracak bir hamle olabilir. E, bu dönem içerisinde bu kişinin de aslında canı sıkkın ve moralmen çok fazlasıyla böyle çökmüş. Kafasında da sizle alakalı böyle belki kurduğu düşünceler, belki kıskançlık ya da İkilemler olabilir ama e, kenarda bir e, böyle bir kedi silüeti görüyorum. Sanki sizin de böyle onu kötüleyen, e, bir araya gelmenizi istemeyen e, birileri var. M ve R harfi çıkıyor isminde. E, konuşan ya da düşünen kişiyle alakalı arkadaşlar. Ama biraz insanların etkisinde kalmış, e, bu ki ailesiyle de ilgili olabilir. Belki arkadaş çevresiyle e, sorunlar gözüküyor arkadaşlar şu anda ama böyle bir pişmanlık yaşayacak, bir konuşmayı neden daha önce yapmadım e, diyeceği bir durum yaşanacak gibi gözüküyor arkadaşlar bu dönem içerisinde. Çok ani kararlar almayın. Ee, yani e, telaşlı hareketler etmeniz sizi mantığınızı engelleyecek arkadaşlar. Biraz e, iç sesinize güvenin, sakin ve relax olmaya çalışın. Çünkü burada e, yapacağınız küçük hatalar e, ve sizin e, bir adım geriye gitmenizi sağlayacak. Yani bir şeyler tamamlamaya başlamışken tekrar başa dönmemeniz gerekiyor. Sakin ve sabırlı olmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü biraz hareketli bir dönem olacak, hareketli bir süreç olacak, koşuşturma içerisindesiniz ve küçük aksilikler ya da olaylar yaşama durumunuz yüksek olarak çıkıyor arkadaşlar. Bugün size biraz uzun bakıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir yüzleşme olacak arkadaşlar. Vicdanen böyle küs olduğunuz birisi olabilir. Ee, bir arkadaşınız ya da e, haksızlık yapmış size birisiyle böyle bir yüzleşme gözüküyor. Ö ya da Ü harfi çıkmış arkadaşlar isminde. Ama e, bu kişi aslında sizi çok seviyor. Size karşı da gerçekten böyle arada e, e, böyle hep aklındasınız, hep düşüncelerindesiniz. Şu aralarda böyle istemsizce e, aslında böyle fark etmeden sizi takip ediyor ya da haber almaya çalışan birisi olarak çıkmış. E, bu kişiyle de e, konuşmalarınız var. Tekrar böyle iletişimleriniz olacak. Yalnız sizin de e, biraz tepkileriniz sert ya da böyle ona hesap soru bir şekilde olabilir. Ama bu kişi de çok yorulmuş, usanmış. İnsanlarla alakalı da bağlarını çevresinde, çevresiyle ilgili bağ, çevresiyle ilgili bağlarını koparmış. Sanki böyle bir yerden bir yere haneye de geçişi olacak gibi gözüküyor arkadaşlarım burada gördüğüm. Küçük bir kalabalık var. Dahil olacaksınız. Önümüzdeki günlerde gözüküyor. Ufak bir kalabalık var. Belki bir e, uzun zamandır böyle görüşmediğiniz ya da konuşmadığınız Araya zaman giren kişilerle bir bağlantınız olabilir. Bir araya gelebilir, geleceksiniz. Kişi, kısa boylu bir kişinin öncülüğü var. Burada bir bayan silüeti görünüyor. E harfi çıkmış bu bayanda. Bir de kılıç var arkadaşlar. Sanki böyle bir şeyi kesip atamamışsınız. Dışarıya farklı konuşuyorsunuz. İçinizde bir yara aldığınızı görüyorum. Yani ben onu unuttum, ben bitirdim diyorsunuz ama hayatınızda hiçbir şekilde böyle bir ilerleme olmamış bu kişiyle. E, bu kişiyle düşünceleriniz böyle hala bir. Ben bu kişinin dışında da size sanki böyle bir hareket edemeyeceğinizi ve adım atamayacağınızı görüyorum. Duygularınız biraz karışık olabilir. E, ve kendinizi güçsüz göstermeyin arkadaşlar. Büyük bir beş var arkadaşlar. Yanında bir çıkmış. on beş olabilir. on beş gün içerisinde olacak. Ya yaşayacağınız böyle bir kademe ile ilgili bir sanki bir rahatlamanız var. Kapı açılmış. İşle alakalı böyle büyük bir fırsat gelecek. Ama sizin çabalarınız da var sanki. Sanki böyle tek başınıza uğraştığınızı görmüyorum. Çabaladığınızı ve hedefinize doğru ulaştığınızı da görüyorum. E, işle alakalı e, parasal yönden de böyle e, Kasım ayı size başarı verecek arkadaşlar. Para yönünde çok güçlü olacaksınız. Burada böyle e, kalabalık bir ortam yine var arkadaşlar. Bu ortamda bulunacağınız bir e, hane ya da böyle ortam gözüküyor siz değerli izleyenlerim. Daha e, davet alabilirsiniz arkadaşlar. Hafif kilolu sakallı bir erkek var önünüzde. Bu davetin e, çağrılma sebebindeki kişi bu kişi olacak. Ve hafif de böyle esmere çalan bir ten olarak çıkmış arkadaşlar. R harfi var. İsminde R harfi var. Gözüken birisi olarak gözüküyor arkadaşlar. Ama size çok iyi gelecek. Ben iyi ki bu ortama girmişim diyeceksiniz arkadaşlar. Ve iki tane de böyle peş peşe yol yapacaksınız. Anlık gelişecek bir yolunuz var siz değerli izleyenlerim. Bu yolun aslında sizi korkuttuğunu ya da karamsarlığa düşürdüğünü görüyorum arkadaşlar. Daha önce belki gittiğiniz ama çaresizce döndüğünüz bir yer olabilir. Ama şu anda böyle bir durum gözükmüyor. Tekrarında eliniz dolu dolu ya da birikimli bir şekilde geleceğiniz bir yol olarak çıkmış siz değerli izleyenlerim. Bugünlük e, yorumlayacağım fincanımda, tabağımda bunlar da arkadaşlar. Hatta bugün biraz size farklı bir şekilde bakmaya çalıştım. Umarım beğendiğiniz bir kahve falı olmuştur. Beğenen elleriniz şimdiden dert görmesin. Beğenen eller e, şimdiden böyle bu videomdan şifalansın arkadaşlar. Bir sonraki sürpriz falımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.